Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere WhatsApp fake numara nasıl alınır onu göstereceğim. Çok konuşmadan videoya geçelim. Bu videoda bir uygulama değil, site tanıtacağım. Telefononay.com, aşağıda linkini bırakırım. Buraya kayıt oluyorsunuz. Mail adresinize şifreniz geliyor. İstediğiniz telefon numarasını buradan alabiliyorsunuz. Facebook için, mesela Getir için, Google için, Instagram için. Ben WhatsApp için göstereceğim. Çok kolay zaten. Bakiye yüklediğiniz zaman alabiliyorsunuz hemen. WhatsApp şöyle göstereyim. Hangi numaradan isterseniz. Bakın mesela Kazakistan yok. İngiltere var, Laos var, Kırgızistan var, Fransa var, Hollanda var. Numaraların fiyatları yanlarında yazıyor. Avusturya en pahalısı. En ucuzunu da şöyle göstereyim. Kazakistan ama stok yok. Şöyle seçtiğiniz zaman, devam dediğiniz zaman bir de operatör seçiyorsunuz. Böyle onaylatabiliyorsunuz direkt. Bakiye yüklediğiniz zaman ya 2-3 liraya bir WhatsApp fake numara almış olursunuz. Ben kendimki şöyle göstereyim. Artı 44 numaramı buradan aldım. Güvenilir bir site. Güzel bir site. Yani her türlü numarayı buradan alabilirsiniz. Viber, WeChat, Yahoo, Yandex falan. Güvenilir bir sitedir. Bu videoda bu siteyi tanıttım. Bir dahaki videoda görüşmek